Ee, son iki maçın değerlendirmesini sizlerle e, paylaşmadık. Şöyle, Düzce e, deplasmanında mağlup olduktan sonra işte de, daha önce de söylediğim gibi hatalarımızı, e, eksiklerimizi e, tespit edip bunlar üzerinde çalışmalar yaptık. E, ta, şeyin, ligimizin kuvvetli takımlarından Kula'yla erteleme maçında İzmir'de e, kıran kırana bir mücadele e, sergiledik. Bu mücadeleyi sergilerken e, oyuncularımın gösterdiği performans beni mutlu etti. Çünkü e, Kula iyi bir takım, e, tecrübeli oyunculardan kurulu bir takım ve playoff hedefleyen bir takım. Biz e, eksik olmamıza rağmen, e, Çağatay gibi bir oyuncumuz e, olmamasına rağmen o maçta iyi performans gösterip e, o maçı kazandık. üç puanla kazandık ve üst sıralardaki e, yerimizi yavaş yavaş hissettirmeye başladık. O maçı geçtikten sonra yine çok iyi bir hazırlık dönemi geçirip Halkbank'ın altyapısından oluşan Eskişehir Anadolu Üniversitesi'ni İzmir'de sürklase ederek üç sıfır yendik. Yani bu maçta basit hataları en aza indirgedik. Herkes yapacağını e, fazlasıyla eksiksiz yerine getirdi ve biz bu basit hataları eksik e, az yap, yaptığımız sürece tüm e, rakiplerimizle bu şekilde e, mücadele edip başa baş e, oyunlar çıkarıp e, galibiyetler kazanabiliriz. Tabii bunda e, pay bizde e, teknik ekipte yardımcı e, antrenörümüz Ömer Tok, diğer yardımcı antrenörümüz ve alan antrenörümüz e, Fikri Ağan, istatistik antrenörü Umut Kızrak ve masörümüzün de e, Adnan Kardele'nin bu başarılarda büyük payı var. Şöyle ki e, antrenmanlarda çocuklarla birebir eksiklik, e, eksiklerini e, birebir anında tespit edip düzeltme yolunda işte yardımcı antrenörlerin e, sakatlıklardaysa Adnan e, masörümüz Adnan Kardele'nin, diğer maçlardan aldığımız bilgilerde onların istiflenmesi, kategorize edilmesinde Umut Kızrak'ın büyük e, faydalarını, e, yaptığı işlerin büyük faydalarını görüyoruz burada. Bu hafta yine zor bir deplasman, Tofaş maçı. Eksik gidiyoruz. Ee, Caner'den, Caner de bu hafta bizde olmayacak. Çağatay henüz hazır değil. Çağatay'ın e, hazır olması için iki üç haftası daha var. E, Caner bizde olamayacak dediğim gibi. Ama onun yerine geçen hafta da süre alan e, Hüseyin küçük yaşta olmasına rağmen e, istatistiklerden de anlaşıldığı gibi çok iyi bir maç çıkardı.
Aynı başarıyı, aynı performansı bu hafta da göstereceğinden eminim. E, biz kendi işimizi en iyi yapıp rakibin eksikliklerinden fayda, faydalanıp, eksiklerinden faydalanıp e, bu maçtan da iyi bir sonuçla dönmeyi umut ediyorum.